Hersekzade Ahmet Paşa, Fatih Sultan Mehmet'in bin dört yüz altmış üç yılında Hersek'i fethetmesiyle saray hizmetine alınan bir gençti. Üzeri mermer korkuluklarla çevrili yalnızca bir kapısı var ama o kapıdan içeri adım attığınızda sanki zaman duruyor. Bu mezar bize bir hikaye anlatıyor. Tevazu, sadakat ve tevekkül hikayesi. Ve ortada yatan büyük bir zat var. Hersekzade Ahmet Paşa. Bu mezar ne toprağın altında kalmak istemiş ne de tamamen gökyüzüne çıkmak. Yukarıda duruyor ama kökü yerin derinlerinde. Tıpkı Hersekzade'nin hayatı gibi. Kökleri başka bir coğrafyada ama ruhu bu topraklara adanmış. Ve Hersekzade Ahmet Paşa Osmanlı'nın kaptanı deryası oluyor. Ardından tam dört kez sadrazamlık makamına yükseliyor. Hem Fatih Sultan Mehmet'in hem ikinci Bayezid'in hem de Yavuz Sultan Selim'in hizmetinde bulunuyor. Bu türbenin başka bir eşi yok. Çünkü Hersekzade'nin hikayesi başka bir hikayeye benzemez. Hersekzade bir milletin gönlünü, bir ümmetin yükünü, bir kalbin aşkını taşıyanlardan. Caminin avlusunun dışında hemen yan tarafında birkaç adım ötesinde bir hamam bulunuyor. Burası külliyenin günümüze ulaşan parçalarından bir tanesi. Restore edilse belki de geçmişi bugüne taşıyan harika bir kültür durağına dönüşebilir. Bu pencereler insanı adeta tefekküre davet ediyor. Yapıldığı günden bugüne kadar değişmeden gelmiş olan bu minber, zarif ve sade mermer işçiliğiyle gözleri kamaştırıyor. Mihrap nişi öyle derin, öyle anlamlı ki yüzlerce yıl öncesinden kalan bir sadelik ve zarafet var burada. Ve bu camiden ayrılırken kalbimize şöyle bir dua düşüyor.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayya alas-salah. Hayya alas-salah. Hayya alel-felah. Hayya alel-felah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah.
Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Değerli dostlar, bugün sizlerle beraber Yalova Altınova'da bulunan Hersekzade Ahmet Paşa Camii'ni ziyaret edeceğiz. Caminin içini ve dışını sizler için görüntüleyeceğiz. Şimdiden hepinize keyifli izlemeler diliyoruz. Evet değerli dostlar, bugün sizlerle beraber Yalova Altınova'da bulunan Hersekzade Ahmet Paşa Camii'ni ziyaret edeceğiz. Caminin avlusuna adım attığınızda sağ tarafta karşınıza bir bilgilendirme tabelası çıkıyor. Her satırı tarihle yoğrulmuş bu yazıda Hersekzade Ahmet Paşa'nın kim olduğunu ve bu manevi mekanın neden bu kadar özel olduğunu anlayabiliyoruz. Hersekzade Ahmet Paşa, Fatih Sultan Mehmet'in bin dört yüz altmış üç yılında Hersek'i fethetmesiyle saray hizmetine alınan bir gençti. O kısa sürede padişahın güvenini kazandı, Enderun'da yetiştirildi, sarayda birçok önemli görevde bulundu. Fatih Sultan Mehmet'in vefatının ardından Osmanlı Devleti'nde hızla yükseldi.
bin dört yüz doksan ikide Anadolu Beylerbeyi, bin dört yüz doksan yedide ise sadrazam oldu. bin beş yüz dört yılında Gelibolu Sancak Beyi ve Kaptanı Derya görevlerini üstlendi. Ardından ara ara sadrazamlık makamına getirildi. Avlunun sağ tarafında yer alan şadırvan hem ruhu hem de bedeni temizlemenin bir durağı gibi adeta. Cami ise saklı bir hazine gibi gözlerimizin önünde, zarafetiyle, sadeliğiyle, maneviyatıyla kalplere işliyor. Yalova Altınova'da bulunan bu cami yeşillikler içinde saklanmış bir mücevher gibi adeta. Cami kuş sesleriyle ilahi bir ezgiye bürünmüş, doğayla iç içe insanı huzura çağıran bir mekan. Caminin avlusuna adım attığınızda ve bahçesinde gezdiğinizde asırlık ağaçların gölgesinde yürüyorsunuz. Bu ağaçlar yüzyıllardır burada duran, nice dua işitmiş, nice secdelere şahit olmuş sessiz tanıklar gibi. Caminin avlusunda hemen sağ tarafta Hersekzade Ahmet Paşa'nın bir mezarı bulunuyor. Bir platformun üstünde yükselen bu mezar bir namazgah sofasını andırıyor. Dokuz basamakla çıkılıyor bu manevi mekana. Üzeri mermer korkuluklarla çevrili yalnızca bir kapısı var. Ama o kapıdan içeri adım attığınızda sanki zaman duruyor. Bu mezar hem açık hem kapalı, hem yukarıda hem de aşağıda. Cenaze yerin altında, yani altta, ama mezar ise yukarıda. Görenleri hem hayran bırakıyor hem de düşündürüyor. Bu mezar bize bir hikaye anlatıyor. Tevazu, sadakat ve tevekkül hikayesi. Hersekzade Ahmet Paşa'nın hikayesi aslında bir dönüşümün, bir fethin, bir gönül devriminin hikayesi. Bir zamanlar Hersek bölgesinde yönetici olan Hristiyan bir beyin oğlu olan Stefan, Fatih Sultan Mehmet'in fethinden sonra İstanbul'a getirilir. Enderun'da yetiştirilir, devlet terbiyesi alır. İslam'la şereflenir ve Ahmet adını alır. O artık bir Osmanlı paşasıdır. Sadece paşa olmakla kalmaz, kaptanı derya olur, sadrazam olur. Dört kez bu makama getirilir. Fatih Sultan Mehmet'in güvenini kazanır. Yavuz Sultan Selim'in ordusunda da Çaldıran Seferi'nin sadrazamıdır. O artık sadece bir devlet adamı değil, imanla yoğrulmuş bir milletin evladıdır. İşte şimdi bu güzel caminin hemen yan tarafında bulunan, onu anlatan mezardayız. Mezarın etrafında başka kabirler de bulunuyor. Rivayetlere göre burada yatanlar dönemin kadıları. Bu mekan sadece bir ibadethane değil, aynı zamanda bir ilim ve adalet merkezinin kalıntılarını taşıyor. Bu mezar sıradan bir mezar değil. Dokuz basamakla buraya çıktıktan sonra sekizgen bir formda olduğunu görüyorsunuz. Açık havayla iç içe ama içine girildiğinde insanı derin bir sükunete büründüren bir mekan burası. Burası sanki zamana karşı bir direniş gibi. Yalnızca mermer taşlarla değil, dualarla da örülmüş. Her adımı, içeriye açılan her bakış geçmişe uzanan bir kapı gibi. Ve ortada yatan büyük bir zat var. Hersekzade Ahmet Paşa. Bu mezar ne toprağın altında kalmak istemiş ne de tamamen gökyüzüne çıkmak. Yukarıda duruyor ama kökü yerin derinlerinde. Tıpkı Hersekzade'nin hayatı gibi. Kökleri başka bir coğrafyada ama ruhu bu topraklara adanmış.
Onun hikayesi sadece bir Osmanlı paşasının hayatı değil, bir kalbin, bir milletin, bir inancın dönüşümüdür. on beşinci yüzyıl. Hersek, Osmanlı'nın yeni fethettiği topraklardan biri. Bu bölgede Hristiyan bir bey hüküm sürüyor. Fatih Sultan Mehmet bu bölgeyi Osmanlı'ya katıyor. Ama bu fetih sonrası bir karar alıyor. O dönemin yöneticisi yerinde bırakılıyor. Fakat onun en kıymetli emaneti oğullarının en küçüğü olan altıncı evladı Stefan İstanbul'a saraya götürülüyor. Ve işte o çocuk Enderun'da bir mücevher gibi işleniyor. Sadece ilimle değil, edeple, imanla, sadakatle yetiştiriliyor. Bir gün Müslüman oluyor ve Ahmet adını alıyor. O artık bir Osmanlı evladı ve Hersekzade Ahmet Paşa Osmanlı'nın kaptanı deryası oluyor. Ardından tam dört kez sadrazamlık makamına yükseliyor. Hem Fatih Sultan Mehmet'in hem ikinci Bayezid'in hem de Yavuz Sultan Selim'in hizmetinde bulunuyor. Özellikle Çaldıran Seferi'nde ordunun sadrazamı olarak sahnede yer alıyor. Ama onu büyük yapan şey makamları değil, onu büyük yapan taşıdığı kalbin derinliği. O artık sadece bir devlet adamı değil, bir maneviyat eri, bir hizmet neferi. Biz de o büyük zatın mezarında bulunuyoruz şu anda. Bu türbenin başka bir eşi yok. Çünkü Hersekzade'nin hikayesi başka bir hikayeye benzemez. Hersekzade bir milletin gönlünü, bir ümmetin yükünü, bir kalbin aşkını taşıyanlardan. Tarih çok az insana bu kadar keskin bir dönüşüm nasip eder. Bu türbenin çevresinde yer alan diğer mezarlar büyük ihtimalle dönemin kadılarına, yani hukuk ve ilim adamlarına aitti. Bu detay bile Hersekzade Ahmet Paşa'nın yalnız olmadığını, hayatı boyunca ilim ve adaletle yan yana yürüdüğünü gösteriyor. Asırlık ağaçlar arasında kuş sesleriyle örülü bu bahçede dolaşırken türbenin taşlarına vuran her güneş ışığı adeta bir dua gibi yükseliyor gökyüzüne. Herkes susuyor, sadece kalpler konuşuyor. Ve bu yüksek mezar gökyüzüne uzanan bir tevazu niyazı gibi duruyor orada. Sanki bir fısıltı gibi bize şunu söylüyor. Makamlar geçicidir, asıl olan sadakatle, dürüstlükle ve imanla yaşamış bir ömürdür. Kaynaklar Hersekzade Ahmet Paşa'yı iş bilir, güvenilir, dürüst ve kahraman bir devlet adamı olarak tanımlar. Fakat onu asıl büyük kılan bu sıfatlardan öte taşıdığı iman, gösterdiği sadakat ve duyduğu millet aşkıdır. Hristiyan bir beyin oğlu olarak doğup imanla dirilen bu ruh ömrünü Osmanlı'ya vakfetti. yirmi bir Temmuz bin beş yüz on yedide vefat ettiğinde kendi inşa ettirdiği caminin yanındaki mezara defnedildi. O mezar bugün hala dua ile ayakta tutuluyor. Cami avlusunun hemen dışında sağ tarafta yer alan bir başka hazine daha var. Tarihi hamam. Az sonra orayı da ziyaret edeceğiz sizlerle beraber. Burası sadece bir hamam değil, Osmanlı'nın medeniyet anlayışının insan onuruna verdiği değerin bir yansıması. Hersekzade Ahmet Paşa sadece bir devlet adamı değil, imanla, sadakatle, tevazu ile yoğrulmuş bir gönülleri. Osmanlı'nın en çalkantılı dönemlerinden birinde dört kez sadrazamlık yapmış, devletin yükünü taşımış, kalbiyle hizmet etmiş bir önder.
Bu cami bin beş yüz sekiz yılında Hersekzade Ahmet Paşa tarafından inşa ettirildi. Ancak bin yedi yüz altmış altı yılında büyük depremde yıkıldı. Tam sekiz yıl sonra bin yedi yüz yetmiş dört yılında Kemankeş İsmail Ağa tarafından yeniden yaptırıldı. Zamanla çeşitli depremler camiye zarar verdi. bin dokuz yüz altmış beş ve bin dokuz yüz doksan dokuz yıllarındaki sarsıntılar binada ciddi hasarlar oluşturdu. Ama cami yeniden ayağa kaldırıldı. Yalova Valiliği öncülüğünde Bursa Vakıflar Bölge Müdürlüğü'nün projesiyle yeniden restore edildi ve on beş Kasım iki bin sekiz tarihinde yeniden ibadete açıldı. Bugünkü yapısı kare planlı, tamamen kesme taştan inşa edilmiş. on altıya yirmi beş ve on altıya yirmi metre ölçülerinde ana mekan kurşun kaplı bir kubbeyle örtüldü. dört sütunla ayrılan üç bölümlü son cemaat yeri bulunuyor. Sağda ve solda birer kubbe, ortada ise aynalı tonoz yer alıyor. Caminin batı duvarında bir şerefelik, kesme taştan ve tuğladan inşa edilmiş sade ama zarif bir minare yükseliyor. Bu cami sadece bir ibadethane değil, bir dönüşümün, bir sadakatin ve bir tevekkülün hikayesidir. Her adımda Hersekzade Ahmet Paşa'nın kalbine süzülen dualar yankılanıyor gibi. Caminin avlusunun dışında hemen yan tarafında birkaç adım ötesinde bir hamam bulunuyor. Burası külliyenin günümüze ulaşan parçalarından bir tanesi. Zamanın tozuna bulanmış, duvarları yorgun, taşları sessiz ama hala vakur bir yapı karşılıyor bizi. Hersekzade Ahmet Paşa'nın yaptırdığı küçük bir hamam burası. Burası geçmişte insanların dış dünyasından kopup iç dünyalarına doğru bir adım attıkları yerdi. Doğu yönündeki ana kapısından içeri girdiğimizde uzun, dikdörtgen bir soğukluk bölümü bizi karşılıyor. Ardından kuzey yönündeki yer alan kubbeli mekana, oradan da güneydeki kubbeli bölüme geçiliyor. Her kapı bir zamanlar huzurun, temizlikle bütünleştiği hayata açılıyordu. Fakat ne yazık ki bugün o kapıların ardında bir sessizlik var. Duvar sıvaları yer yer dökülmüş. Tavanında yer alan küçük gözlerden hala gün ışığı içeri sızıyor. Bir zamanlar bu ışık buradaki insanların kalplerini ısıtırdı. Şimdi ise o ışık sadece geçmişin hatıralarına düşen solgun bir perde gibi. Bugün bu küçük hamam adeta bize şunu soruyor: tarihimize ne kadar sahip çıkıyoruz? Yetkililer zamanla burayı yerinde görmüş, hamamın orijinal işleviyle kullanılmasının artık mümkün olmadığını belirtmişler. Ancak bir müzeye dönüştürülme ihtimali üzerinde durmuşlar. Çünkü bu yapı sadece bir hamam değil, bir kültürün, bir yaşam tarzının, bir vakfiyenin sessiz tanığı. Restore edilse belki de geçmişi bugüne taşıyan harika bir kültür durağına dönüşebilir. İçerisinde Hersekzade'nin hayatını anlatan panolar yerleştirilebilir, tarihi eserler, temsili eşyalar, belki o dönem kullanılan hamam tasları, ibrikler. Ziyaretçilerin geçmişe dokunabildiği, dualarla ve şükranla gezdiği bir manevi miras alanı olabilir burası. Bugün bu hamam harabe olabilir ama her çatlak taş, her dökülmüş sıva aslında bize bir çağrı yapıyor. Ben buradayım, yalnız bırakma beni. Ve biz biliyoruz ki bir toplum geçmişine sahip çıktıkça geleceğini inşa eder. Çünkü bu yapılar sadece taşlardan ibaret değil, onlar bir vakfın, bir adanmışlığın, bir Allah rızası için yapılan hizmetin sessiz izleridir. Caminin içine adım attığınızda sizi ilk karşılayan şey bembeyaz duvarlar ve huzur dolu bir ferahlık oluyor. Sadeliğin içindeki derinlik adeta kalbinize dokunuyor. Pencereler avluya açılıyor, yeşilliklere, doğaya ve en önemlisi de Hersekzade Ahmet Paşa'nın mezarına bakıyor. Bu pencereler insanı adeta tefekküre davet ediyor. Sanki caminin her köşesinde paşanın ruhuna bir dua yükseliyor. Sanki pencereler bile onun huzur içinde yatışını seyrediyor. Bugün Hersekzade Ahmet Paşa Camii'nde dolaşırken sadece bir tarihi yapıyı gezmiş olmuyorsunuz. Bir hayatı, bir adanmışlığı, bir vakfiyeyi, bir sadakayı cariye niyetiyle atılmış her taşı adım adım hissediyorsunuz. Caminin bahçesindeki türbesinde ebedi istirahatte olan Hersekzade Ahmet Paşa, yüzyıllar sonra bile hayırla yad edilen bir kul olmayı sürdürüyor burada. Hersekzade Ahmet Paşa sadece bir devlet adamı değil, aynı zamanda mütevazi bir kuldu. Saraylarda da bulundu, seccadenin üzerinde de. Kılıç da tuttu, tesbih de ve ardından huzur dolu bir sadelik bıraktı bizlere. Caminin içindeki minber sadece bir mimari unsur değil, bir zaman kapsülü gibi adeta. Yapıldığı günden bugüne kadar değişmeden gelmiş olan bu minber, zarif ve sade mermer işçiliğiyle gözleri kamaştırıyor. El oyması yok belki ama tam da sadeliğin ihtişamı burada yatıyor. Sade, sağlam ve samimi. Ve bu minberin üzerinden nice hutbeler okumuş, zamanında bu minberden nice hocalar cemaatine seslenmiştir. Onların sesi bu taş duvarlarda yankılanmış, her kelimesi belki de hala rüzgarlarla dolaşıyor bu manevi mekanda. Minberin hemen sol tarafında yer alan mihrap tıpkı bir dua gibi kıbleye dönük. Mihrap nişi öyle derin, öyle anlamlı ki yüzlerce yıl öncesinden kalan bir sadelik ve zarafet var burada. Her çizgisi, her oyuntusu geçmişin derin izlerini taşıyor adeta. Mihrap sadece imamın durduğu yer değil, aynı zamanda cemaatin yüzünü döndüğü, kalbini teslim ettiği yön. Bu mihrap zamanın örseleyemediği bir vakar içinde bugün hala dimdik ayakta. Ve düşünün, belki yüzyıllar önce burada sabah namazına durmuş bir dervişin duası şimdi sizin adımlarınıza eşlik ediyor. Yüzyıllardır bugüne kadar gelen caminin eşsiz parçalarından olan bu mihrap bizi adeta tarihte bir yolculuğa çıkarıyor. Bu cami öyle bir yer ki sadece namaz kılınan bir mekan değil, zamanın durduğu, duaların asırlara yayıldığı, kalplerin dinlendiği bir huzur mekanı gibi.
Minberinden mihrap nişine, vaaz kürsüsünden pencerelerine kadar her detay Hersekzade Ahmet Paşa'nın vakfiyesinden Allah rızası için yapılmış bir hizmetin saf izlerini taşıyor. Mihrabın hemen sol tarafında ahşap bir vaaz kürsüsü yer alıyor. Burası caminin belki de en sıcak köşelerinden biri. O yumuşak hatlı ahşap işlemeleriyle yüzyıllar boyunca nice alimlerin, nice hocaların kelamlarına ev sahibi yapmış bir kürsü bu. Oradan anlatılan her söz bazen bir hikmet, bazen bir öğüt, bazen bir dua, bazen bir gözyaşı olmuş. Kürsünün etrafına toplanan cemaat sadece kulaklarıyla değil, kalpleriyle de dinlemiş o sözleri. Ahşabın sıcaklığıyla kelimelerin içtenliği buluşmuş burada. Caminin girişinde hemen sol tarafında bayanlar bölümü bulunuyor. Burası belki de yüzyıllar boyunca nice hanım kardeşlerimizin Allah'a yöneldiği, içine döktüğü bir ibadet mahalli. Bir annenin evladı için döktüğü gözyaşı, bir genç kızın kalbinden yükselen bir dua, bir ninenin titrek elleriyle tuttuğu tesbih burada yankılanmış. Sessiz, mütevazi, mahrem bir alan. Ama o mahremiyetin içinde öyle derin bir samimiyet var ki sanki melekler bile o dualara amin demiş yüzyıllar boyunca burada. Ve bu camiden ayrılırken kalbimize şöyle bir dua düşüyor. Ey yüceler yücesi Rabbimiz, bizleri Hersekzade Ahmet Paşa gibi hayırla yad edilenlerden eyle. Güzel niyetlerle yapılan bu eserleri koru. Burada edilen duaları, namazları kabul buyur. Bize de böylesi güzel izler bırakmayı nasip eyle. Bu topraklara hizmet etmiş her kuldan razı ol Allah'ım. Bizleri onlara layık nesillerden eyle. Camileriyle, türbeleriyle, hamamlarıyla tüm bu maneviyat mekanlarını taş değil dua ile koruyabilenlerden eyle. Bu camiye hizmet etmiş olanlardan, hizmet edenlerden ve hizmet edecek olanlardan razı ol. Amin.
Ala Resulina Muhammedin salavat. Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber. Ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Aliyyül azim zül celali subhanallah. Subhanel bagi daimen elhamdülillah. Rabbil alemine Teala şanuhu Allahu Ekber. La ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Lehul mülkü ve lehul hamdu ve huve ala kulli şeyin kadir. Subhane rabbiyel aliyyel a'lel vehhab.
Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Evet değerli dostlar, bugün sizlerle beraber Hersekzade Ahmet Paşa Camii'ni ve türbesini ziyaret ettik. Caminin içini ve dışını sizler için görüntüledik. Umarım videoyu keyifle izlemişsinizdir. Tevekkülvakti YouTube kanalımıza abone olup bize destek olabilirsiniz. Bir sonraki cami videolarında görüşmek üzere. Selam ve dua ile.